Bugün sizlerle modsuz Survival Minecraft'ın ikinci bölümündeyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Geçen ne yapmıştık? Bu salak Selim beni madenden almıştı. Yani özetini sonra geçeriz. Bir de bayağı da demir bulmuştuk. Bayağı demirimiz oldu. Yukarıda koyun ve aşağıda çam ağaçları var. Onları da kırdıktan sonra belki bir ev yaparız veya maden yaparız bugün. Ne yapacağımızı hiç kesinlikle bilmiyorum. Sen hepsini al. 18 tane kalınca bana bırak. 18 tane kömürüm vardı benim çünkü. Şeyim vardı.
Tamam.
Tamam iyi yaptık. Acıktın mı? Acıktım. Bir yemeğe gömeriz. Amo.
Let's go. Şunları direkt at şuraya.
Şu kazmayı da kırılana kadar bir taş kazalım ya. Bir işe yarasın. 18 tane kalınca daha alma bak, şerefsizlik yapma. Oha oğlum nereye düştüm? Kanka.
Ne?
Kanka peşimden Suriye ordusu geliyor. Kanka.
Nereye gidiyor oğlum?
Ya bilmiyorum. Kanka beni nereye attılar? Energy power.
Eyvah.
Aşağı düştüm.
Küçük bir hile kullan bence.
Neyi? Evet, o biraz minik bir hile kullanılması lazım bence de.
Ya Creeper geliyor oğlum.
Kanka sakın, orada şey var. Atlama.
<laughs> Uf.
Neyse, çok bir zarar vermedi bize. Nereye düştüm oğlum? Arkamdan ne geldi ya benim?
Ne bileyim, al şu demirleri.
Alıyorum, bekle.
Oğlum crafting table nerede?
Bende var.
Koy ya buraya. Heh.
Azıcık taş kazayım dedim, olanlara bak ya. Neyse biraz daha kazalım. Ben gittim yine balta yapacağıma kazma yaptım. Bir sürü kazmam var.
Oğlum dur lan. Ben ne yaptım oğlum? Ben sana yanlışlıkla kalkan mı attım ha?
Kalkan niye yapıyorsun? Bana da yap o zaman bir tane kalkan.
Demir ver yapayım.
Demir.
Yo demir değil, şey ver bana.
Odun.
Ya da demir ver lan, niye kendi demirimi harcayayım?
Ya oğlum ortak değil miyiz zaten? Ağzına tüküreyim. Tamam, benim demirlerimi de al.
Aa yo.
Kullan.
Ya da yok yok, demire gerek yok da.
Odun mu?
Bana 6 tane kalas ver.
Tamam bekle. Geliyorum.
Dur şunu ikinci elimden alayım. Savaş olduğu zaman kullanacağım.
Amuyela amu amu. Amuyela amu.
Ya kendine yap işte.
Kanka şurada var ya zaten.
6 tane
Arkanda var, arkanda. Kalaslar var orada arkanda.
Dur. Hop. Bekle. Yapıyorum.
Ya direkt demir fırını yapacaktık biz ya. Pişirme fırını.
Salih atıyorum sana gel.
Ben de... Ha. Yolla. Sen demir... Oğlum niye demir kılıç yapmadın değil mi?
Yo.
Niye balta yaptın demir?
E niye yapmayayım oğlum? Ağaç kazıyorum. Hem de demir benim lan.
Ya oğlum demir senin diye bir şey yok. Oraya elmas kazacağız ya, madene kullanacağız. Kazma yapacağız onları.
Tamam dur. Hemen yapacağım, izle abini. Ama kovam yok. Ya şimdi sen nane yemedin mi?
Sakın kova yapma bak adam gibi. Şu demirleri boş yere harcama. Tamam fazla demirimiz var ama.
Tamam.
Olmayan beynin işini senin ne yaptım sana biliyor musun Selim? Bak böyle böyle birbirimizi öldüre öldüre Selim.
Dur.
En sonunda yine geçenki gibi olacak. <laughs> Olduğumuz yere kaybedeceğiz. Elleme bana, elleme elleme. Laftan anlamıyor mu?
Sen de bana o zaman.
Bir daha buraya çıkacağız.
Hayır.
Oğlum hayır
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan. Vallahi.
deyince ödüm koptu ya.
Ya hayır ya. Bekle.
Ne var yukarıda? Bir şey yok.
Yanlışlıkla sen... Ha.
Çok hileciyiz ya.
Ne oluyor lan? Ha.
2 saniye beni bekel Selim. Hallet git.
Bütün canım gitti.
Neredeyim ben? Heh, geldim sonunda ya. Arkadaşlar siz yokken dedim biraz kırayım. Dedim siz yokken niye kırıyorum? Sizle beraber kıralım.
Çok açıklayıcı oldu.
Yani gayet açıkladım yani olayı. Niye yarım kaldı sonra. Ya harbi şu kalkan beni çok engelliyor ya.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
O zaman sen de al 12. bölümü.
Biraz zeki. Zekasına kimse yetişemiyor. Hadi uyu sen de. 3 gün.
Amerika Vespucci.
Oh, ben de bayağı daha demir görüyorum. Yani çok karışık bir bölüm oldu yani. Ne yaptığımız belli değildi burada.
Pişirilmemiş oldu bayağı. Aa, yine demir buldum.
Çok uzakta. Allah gidiyoruz.
Madene girmeden demir buluyorum.
Ne kadar ballıyız işte. Kanka şu anda ilk hareketimde patlayacağım için aşağı ineyim ben. Aslında var ya. Var ya, şunu şuraya al. Allah. Heh. Kes abi suyun kaynağını. Heh. Yani sizin için buraya kadar çıktım. Biraz fazla gelin bari. Tamam. Oo. Tamam, 5 tane daha demir. 6. Şimdi aşağı nasıl ineceğiz? Efendim. Yok. Çocuklar çağırma. Demin resmen MLG <laughs> yaptım. Aşağı kanka şeyim altın boş tam düşüyordum.
Nasıl?
Yine taş koydum.
Aa.
Kalbim şu anda çok düşük. Kaç? 4.
Oh be, sonunda. Koyun baba gel buraya. Allah aşağı düştü.
Ben kumsal buldum.
Tamam, kum topla, cam yaparız. Ev yapacağımız zaman şimdi hiç ayazda kalmayalım. Aha oğlum ben niye oralara kadar çıktım? Burada da demir varmış. Kanka resmen demir dağıydı burası. Demir buldum full. Biraz taş kazalım. Eksilmesin.
Dur deneyeceğim. Yok be, olmadı. Hani olur ya kumsalın bir tarafında şey sandık.
Piramit. Oğlum o şey ya, onu bulana kadar zaten.
Ama haritamızda yok ki.
Aa, oğlum bir sürü kömür varmış.
<laughs> Ciddi misin oğlum?
Şuradakini de kazayım.
Ya bizim diğer eleman nerede kaldı?
Evet, başkalarını da bulacağım. Kanka nasıl bir manzarada uyuduğumu bir bilsem var ya. Uf.
Oğlum internet gidiyor.
Gel buraya gel. Nereye gidiyorsun? İyi ki sana şey kazıdım ha.
Gel yanıma gel.
Yok kim?
Evet arkadaşlar. Bugünün sonuna geldik. Daha fazla böyle videonun gelmesi için kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi. Böyle mi olduk abi şimdi ya?